Hayatta birisine bağımlı olduğunuzu düşünmüş olabilirsiniz. Bu videoda tartışmalı bir kavram olan eş bağımlılıktan bahsediyorum. Ben Doktor Aslı Kazgan, psikiyatri alanında videolar hazırlıyorum. Eş bağımlılık, kişinin kendi hayatını ihmal edecek kadar birisine psikolojik bağımlı olması demek. Bu tanımlama başlarda yalnızca uyuşturucu ve alkol bağımlılarının aile yakınları için kullanılıyordu. Çünkü bağımlı kişi çevresini, yani etkileşim halinde olduğu kişileri de dolaylı olarak etkiler. Ancak günümüzde bu kavramın kapsamı daha da genişletildi. Uzun süreli ruhsal veya fiziksel hastalığı olan birisiyle yaşayan, hatta bakımını üstlenen kişileri de eş bağımlılık tanımına dahil ediyoruz. Ayrıca sorunlu, ihmalkar, güvensiz aile ortamında büyümüş kişiler de buna dahildir. Eş bağımlılık geliştiren kişi, benzer davranışlar sergileyen diğer aile üyelerini izleyerek ve taklit ederek bunu öğreniyor. Örneğin bir çocuk ebeveynleri ve kardeşleri arasında bakıcı rolü üstlenmişse, bu rol ilerleyen yaşlarda eş bağımlılık şeklinde kendini gösterebilir. Veya çocukluk döneminde anne babanın ihmalkar ve mesafeli davranışları eş bağımlılığın gelişmesine yol açabilir. Kişi bağlandığı kişinin sorunlarıyla aşırı ilgilidir. Ona çok fazla müdahale eder. Kendi hayatını, duygularını, isteklerini ihmal eder. Başkalarına güvenemez. Aynı zamanda tüm kontrolü elinde tutmak ister. Başkalarını memnun etmeye çabalar. Kolaylıkla hayır diyemez. Sürekli olarak birilerinin yetersizliklerini telafi etmeye alışkın oldukları için başkalarının isteklerini yerine getirmeye çalışır. Korkulu ve endişelidir. Duygusal olarak bağımlı hisseder. Kendi özdeğeriyle, istekleriyle, duygularıyla ilgilenmez. Kendisini sevmez, eleştirir, değersiz hisseder. Başkalarının hatalarından kendisini suçlar. Kişi bu durumun farkında olmayabilir. Eğer farkındaysa da genellikle inkar eder. Davranışlar kültürel farklılıklar gösterir. Bu nedenle bağımlılık mı, bir alışkanlık mı, kültürel bir farklılık mı olduğu konusunda tartışmalar var. Psikiyatride de resmi bir tanı değil. İsmi ne olursa olsun kişinin içinde bulunduğu bu durum kendisi ve çevresi için sağlıklı değil. Eğer siz de ilişkilerinizde kendinizi feda ettiğinizi düşünüyorsanız az önce bahsettiklerim üzerinde bir düşünün. Eş bağımlı kalıplarınız var mı? Fark etmeye çalışın. Tedavide bireysel ve aile terapileri, çift terapileri kullanılıyor. Bu durum daha çok kişinin çocukluğuna dayandığından tedavide genellikle çocukluk dönemi sorunları ve bunların günümüze yansıyan işlevsiz davranış kalıpları ele alınır. Aile içi ilişkiler yeniden düzenlenmeye çalışılır. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.